Evet sevgili arkadaşlar, selamünaleyküm. Ee, bugün ilk uzun yol denemelerimizden birini yapacağız. Shell'den benzinimizi fullledik. Ee, iki yüz seksen altı kilometrede şu an. Ee, Delikli Taş'a gideceğiz Siirt merkezden. Yaklaşık sekiz dokuz kilometre. Ee, gidip geleceğiz. Geldikten sonra tekrar yine aynı yerde e, Shell'den yine benzini fullleyeceğim. Bakalım gidiş geliş kaç lira yakacak. Hem de uzun yol denemesinde. Yani toplam bir yirmi kilometre kadar yol yapacağız. Bakalım bize bir sıkıntı çıkaracak mı? Başlayalım. Evet, tekrardan selamünaleyküm. Dediğim gibi iki yüz seksen altı kilometrede şu an motor. Yakıtımızı fullledik. Ee, bu video şöyle bir video serisi yapayım dedim. Uzun yol denemeleri diye. Tabii ki bu uzun yol dediğimiz şehir dışına çıkacağız. Yoksa öyle üç yüz beş yüz kilometre şu anda yapmayı çok planlamıyoruz. Ee, daha önceki videomdan da, videoda da bahsetmiştim. Böyle ufak ufak işte on kilometrelik yerlere, sonra yirmi kilometrelik yerlere, sonra otuz kilometrelik yerlere böyle deneye deneye ben açıkçası gitme taraftarıyım. Dolayısıyla bu video serisinde de siz, e, bu tarz videolar göreceksiniz. Yani bugünkü videomuzda, bugünkü yolculuğumuzda daha doğrusu toplamda gidiş geliş yirmi kilometre kadar bir yol yapacağız. Bakalım elli C C bizi götürüp getirecek mi? Nasıl götürüp getirecek? Bir sıkıntı çıkaracak mı? Göreceğiz. Bu arada burası Batman'dan Siirt'e girdiğiniz yol, ana cadde. Yani Batman'dan geliyor, şehrin merkezine kadar gidiyor. Biz Delikli Taş'a gideceğiz. Delikli Taş'a gitmek için üç farklı alternatif var açıkçası. Ee, Delikli Taş'a gitmek için üç farklı alternatif var. Birincisi bu ana yolu tamamen takip edip bu yolun sonunda bir kavşak çıkıyor karşınıza. Orada zaten tabelalar da var. Oradan sağa dönüp Doğan Mahallesi üzerinden gidebilirsiniz. İkincisi benim gideceğim şimdi e, adliyeye kadar gelip adliyeden, adliyenin önünden Çakmak Mahallesi'nin içinden yine Siirt çevre yoluna bağlanıp gidebileceğiniz bir yol. Siirt Şırnak yoluna bağlanıp gidebileceğiniz bir yol. Üçüncüsü de hiç şehre girmeden direkt Batman'dan geldiğiniz yoldan Direkt Şırnak tabelalarını takip ederek gidebileceğiniz yol var. Ben bugün Çakmak içinden gideceğim. Ya çevre yolundan döneriz ya da dediğim gibi Doğan Mahallesi'nden, belediyenin önünden geri geliriz aynı. Zaten Siirt'in girişinde bir tane şel var. Aynı şele geleceğim. Kaç kilometrede işte kaç kilometre yaptıysa artık ne kadar yaktı, kaç lira yaktı bakacağız. Bu arada geçen videoda motor istop etmişti. Ondan sonra bir defa daha yaptı. Sonra ben biraz karıştırdım sağını solunu. Bir çentik ayarı diye bir şey varmış. Onu yaptım kendim. Ee, beş açıkçası video çekmedim. Oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Yapabilir miyim onu da bilmediğim için baştan. O, o yüzden video çekmedim. Ama internette bolca görselleri mevcut. Yani çok kolay bir şey, siz de yapabilirsiniz. Ben açtığımda beş çentik var. En altın bir üstündeydi. Onun bir üstüne getirdim. Daha doğrusu önce en alta getirdim. Denedim, olmadı gibi. Sonra ortaya getirdim. Şu an ortada. En alta getirince sanki biraz daha iyi gitmişti. Ama motor boğuldu gibi oldu. Tabi bunlar tamamen benim kendi yorumum. Hiç anlamam bu işlerden. Motor yani böyle opsiyonlar sunuyor size arkadaşlar. Şimdi çok pahalı bir motor olmadığı için, daha doğrusu tamiri kolay bir motor olduğu için sağıyla soluyla böyle oynayabiliyorsunuz. En alta getirdim çentiyi. Denedim. Biraz hızlandı gibi ama sanki boğuluyor gibi oldu. Sonra ortaya getirdim. Daha iyi gibi. Biraz yavaşladı gibi. Dediğim bunlar tamamen benim tecrübelerim. Buraya kadar düz zaten. Delikli Taş'ın girişinde sadece altı yüz yedi yüz metre çok dik bir iniş var. Tabii çıkarken de aynı şekilde çok dik bir yokuş var. elli C C haliyle orayı çıkar mı? Bence çıkar. Şehir içinde çok dik bir iki yerde bir deneme yaptım. Çıkıyor yani. yirmi ile çıkıyor ama çıkıyor. Bu arada bir hafta oldu. Motorda iki yüz doksan kilometreye geldi. Şehir içinde sağa sola giderken kullanıyorum. Ya bana verdiği, ya benim izlenimim şu yönde. Ee, böyle kırk ile kırk beşte bütün dünyayı dolaşacakmış gibi geliyor bana. Ya da bu benim isteğim de bu yönde olabilir.
Şu an için beni tek korkutan şey köpeklerden kaçamamak. Yani kaçamazsam daha doğrusu bu beni gerçekten korkutur. Çünkü köpeklerden ayrıyetten korkuyorum. Bir de kaçamazsam çok daha korkarım. Burası Siirt-Şırnak yolu. Çevre yolundan gelirseniz de bu sağ taraftan bağlanıyorsunuz buraya. Buradan devam ediyorsunuz. Bu arada kurcalaya kurcalaya bir de rolanti ayarı yaptım kendi kendime. Güzel oldu, eğlenceli yani. Değişik bir deneyim oldu benim açımdan. Yani motorlarla çok ilgili olmayan biri olarak kendim rolanti ayarı yaptım. Kendimi çok başarılı hissettim. Böyle kalkışlarda falan sanki daha boğulmuyor gibi o. Üçüncü çentiyi alınca şöyle kendimizi hemen sağ şeride atalım. Burası Siirt'in çevre yolu. Ee, Şırnak'a bağlanan yol. Genelde burada arabalar hızlı seyrediyor. Biz de sağ şeritten, sağ şeridin ortasından, geçen videoda da bahsettiğim gibi kırk, kırk beş, elli gideceğiz. Düşüncem şu yönde. Bu seri boyunca değerli arkadaşlar, yani uzun yol denemeleri serisi boyunca motoru çok fazla zorlamamayı planlıyorum. Neden? Çünkü şehirden uzaklaştığımız için e, buralarda motorun bozulmasını istemem açıkçası. Yani taksi çağır, uğraş, belli bir süre iteklemeye çalış falan. Bunlarla uğraşmadığım için genelde kırk beş maksimum elli giderim diye düşündüm. E şu an mesela zaten bassak kaç yapacak? Belki altmış yapacak ama yani biz sakin gidelim. Gideceğimiz yere gidelim. Geri dönebilelim. Bunun için yolda kalmamak için motoru biraz daha sakin kullanmayı planlıyorum açıkçası. Bakalım. Zaten gelmek üzereyiz. Ee, dediğim gibi merkezden çok da uzak değil. Şu an beş kilometre olmuş. Bu arada Delikli Taş'ın hani görsel olarak sunduğu güzelliğin yanında bir mesire yeri olarak da kullanılıyor. Ee, dört senedir Siirt'teyim ben. İlk geldiğim sene herhangi bir e, uçurum kenarı gidince göreceksiniz zaten kanyon.
Herhangi bir koruma demir falan bir şey yoktu. Oturup çay içecek bir yer yoktu. Ee, koruma demirleri yaptılar. Piknik masaları koydular. Bir tane e, kafe gibi bir yer açıldı. Çay kahve içebileceğiniz oturup. Bununla beraber girişte on lira oldu. Ha, bu taraflara yolu düşen herkesin bence görmesi gereken bir yer. Ben şahsen dışarıdan gelen bütün misafirlerimi götürüp gösteriyorum. Çünkü Siirt sosyal imkanlar olarak çok ileride bir şehir değil açıkçası. Böyle güzel bir iki tane gezilip görülecek yeri var. Ee, ben de onları geziyorum. Bu video serisinde de zaten benim dört senede öğrendiğim gezilecek yerlere gidip gezeceğiz. Eğer sizin de bildiğiniz, tavsiye ettiğiniz böyle motorla gidebileceğim, sıkıntı yaratmayacak bir yer varsa yorumlara yazarsanız oraya da gitmeye çalışırım. Bir bakarım, araştırırım. Gitmeye çalışırım. Yolun bundan sonrası tek gidiş tek geliş olması lazım. Ama zaten birazdan ana yoldan ayrılacağız. Bu yolun devamı Şırnak'a çıkıyor dediğim gibi. Bu tarz yollarda kullanacak arkadaşlar. Şimdi bu tarz yolda yolu ortalasak olmaz. Emniyet şeridinde gitsek, bilmiyorum videoda görünüyor mu? Çok fazla taş, kum, mıcır, bilimum motosikleti kaydıracak şeyler var. Şöyle arkayı da kontrol ederek çok fazla taşa toprağa girmeden şuralarda gitmek bana mantıklı geliyor açıkçası. Bir de bu yol, yol ki pisliği dediğimiz şeyler işte büyük taşıtlardan, taşıtların tekerinden çıkan tel parçaları falan yolun kenarında oluyor. Buradan ayrılıyor. Botan Kanyonu ve Rasıl Hacar diyor işte. Delikli Taş, Taşbaşı. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Motorda şöyle bir şey var. on kilometrenin altına inince e, varyatör herhalde kayış devreden çıkıyor. Boşa almış gibi oluyor. Genelde yokuşlarda ben öyle kullanıyorum. Yani motorcu arkadaşıma da sordum, motor ustası. Bir sıkıntı olmaz dedi. Ama şu an özellikle kompresörle inmeye çalışıyorum ki çok fren yapma ihtiyacı duymayayım. Buraya girişle çıkışı ayırdılar. Eskiden giriş çıkış aynıydı. Evet, şu an dediğim gibi. Şu an boşaldı mesela. Motor çok hızlanıyor.
Bu arada frenleri bence yeterli bu motorun. Ee, motoru bayağı durduruyor. Ben frenlerini beğendim. Lastikleri ile de ilgili şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ee, daha önce de üç tane farklı marka Çin malı motor kullandım. Onlar neyse onlardan bir tık iyi bile denebilir yani. İnternette çünkü öyle yorumlar yapılmış ki lastikle ilgili. Hani sanki motor durduğu yerde lastik yüzünden düşecek gibi. Yani tabii ki kaliteli bir lastik kesinlikle değil. İşte kışın yağmurda çamurda kullanılacak bir lastik kesinlikle değil. Ama yazın motoru aldım eve getirmeden lastik almam gerekiyor gibi bir izlenim yaratmadı bende. İnşallah da bizi buralarda düşürüp yaratmaz. Yani normal Çin malı lastik işte, yani çok. Zaten lastik konusunda da çok yüklenmemek lazım bu motorlara. Ee, büyük motosiklet firmaları bile çok düzgün lastik getirmiyorlar artık ki altı altı buçuk bin liraya aldığınız bir motor ne yapsın yani şimdi sizi? Hangi lastikle gelsin? Ha bu arada şöyle de bir şey var. iki sene önce, üç sene önce yine ben aynı motordan, bu Revival'dan almayı düşünüyordum. O zaman üç bin liraydı. Ama yapacak bir şey yok. Bir de o zaman sadece siyahı vardı. Ben siyahını sevmemiştim. Evet. Şurada bir durup bir görüntü alalım. Şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kanyon. Dediğim gibi şuraya bir kafe yapıldı. Burada Botan çayı akıyor. İneriz zaten. Tepeden görünüşü bu. Haydi devam edelim. Şimdi motorun rölantisini kendim ayarladım ya. Ekstra çok güzelmiş gibi hissediyorum. Yani böyle sesi mesi çok harikaymış gibi hissediyorum. Yani belki olmayabilir ama ben öyle hissediyorum. Şimdi girişe on lira vereceğiz. Arabayla gelseniz de on lira. Bence benden de şu an on lira alacaklar. Bakalım. Şu an sekiz kilometre oldu. iki yüz doksan dört kilometre oldu.
Burada park yeri var. Evet, abi geliyor. Hoş bulduk, selamünaleyküm. Ne kadar?
beş lira abi.
Motor beş lira mı? Çok iyi. Buyurun.
Sağ olun, güle güle.
Sağ ol, kolay gelsin. Evet, motoru beş liraymış. Bir çocuk parkı falan var. Ya genelde buraya piknik yapmaya geliyor, geliyorlar. İnsanları çok rahatsız etmeden yanlarından geçelim. Bu arada motorun amortisörleri çok sert. Böyle yollarda çok sıkıntı oluyor. Evet, motorumuzu park edelim. Devam edelim.
Bunlar o bahsettiğim mağaralar. Şuradan diğerine geçiş var. Demir parmaklıklar yokken bu karşıdaki şu taşın üstünde çekirdek yiyen insanlar oluyordu. O yüzden parmaklıkları iyi oldu. Bu da diğer mağara. Bölümleri var. Yolda da bahsetmiştim. İşte mutfak olduğunu ve erzaklık olduğunu söylüyor. İnternette öyle yazıyor. Evet, bu da tepeden görünüşü. Buraya da arabaları park ediyorlar yine. Kamelyalar var, kafe var. Da çadır kurmuşlar. Karşısı da böyle. Şimdi yavaş yavaş dönüşe geçeceğiz. Şu gördüğünüz dik rampayı çıkacağız. Motorumuz da orada. Şurası bayağı bir dik. Şöyle şuradan komple çıkacağız. Bakalım.
Evet. Dediğim gibi dönüşe geçtik. Burası bayağı dik bir yokuş. Bakalım. Yani şimdi bundan bahsediyorum yani yirmi ile çıkıyor, evet uçmuyor. Ama çıkıyor. Tek kişiyim, elli C C. Bence çıkıyor yani şu an. Burası bayağı dik bir yokuş bu arada. Videoda ne kadar bilmiyorum ama yani arabayla gelince de zaten buraya birinci viteste çıkıyorum. Öyle söyleyeyim, o kadar dik. Zaten bundan sonrası çok dik değil. Burası dönüş yolu. Ee, karşıdan araba gelmiyor. Ama dönerken tabii hep rampa çıkıyorsunuz. Değil mi? Bu taraflardan bu taraflara yolu düşen herkesin bence görmesi gereken bir yer. Çünkü böyle çok fazla güzellik maalesef Siirt için söylüyorum. Benim bildiğim yok. Ama dediğim gibi varsa yine yazın. Buralardaysa gitmeye çalışırım. Dışarıdan gelecekler için konaklama belki sıkıntı olabilir. Yani Siirt'te kalabileceğiniz bir tane düzgün otel var. Yani bir, bir iki tane daha otel var ama çok kalan eden duymadım açıkçası. Onun dışında kalabiliyorsanız öğretmen evi, polis evi, hekim evi gibi yerlerde kalabilirsiniz. Ya da karayollarının e, yatakhanesinde de kalabilirsiniz. Devlet memurlarının geneli kalabiliyor karayollarında. Evet, buradan ayrılmıştık. Giriş aşağı doğru ayrılıyor. Dediğim gibi burada hem doğal güzellikleri görüp hem de piknik yapabileceğiniz bir yer.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting Times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chest.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Bitirdin herhalde.
Ha yok, bitirmedim ya. Ne kadar yakıyor bir bakacağım ya. Vallahi sana zahmet vereceğiz ama.
He. Estağfurullah abi ya.
Zaten iki üç liralık bir şey alacak herhalde.
Nereden nereye?
Delikli Taş'a gittim geldim.
Şimdi.
Aha.
Az önce plakaya girmemiştin.
Az önce bu olmadı yapı.
He abi diyor deneme yapıyorum. Ne kadar yapıyor?
Bakalım kaç kuruş yakacak.
Efendim?
Bakalım ne kadar yakacak.
Az önce ne kadar aldı?
on yedi buçuk değil mi?
on yedi buçuk aldım az önce.
Öyle mi? O ne kadardır bu motor ama ucuzdur bunlar ya.
Delikli Taş'a git.
O beş milyar altı milyar falan.
Yok canım o kadar değil yoksa.
altı yedi yüzü aldım.
Allah'ını seversen.
He.
Çoktur ya.
<laughs>
Gerçekten ya. Motordan bile çoktur.
He?
Çok para bunlar ya.
Bu ellilik değil mi abi?
ellilik aynen. Ehliyet istemiyor, ondan biraz pahalı.
Ehliyet yok bunun.
Ehliyet lazım değil mi buna?
Değil.
Ama ellilik lazım istiyor ona ehliyet.
Plakası olmadı, plakası var ama.
Araba ehliyeti yetiyor ya.
Değil mi? Ha, herhangi bir ehliyetin olsa yetiyor.
Evet, herhangi bir ehliyet yetiyor.
Aynen.
Az önce yirminin üstüne almasaymışım olacakmış. iki altmış.
Şöyle beş abi. Şöyle on hocam.
Teşekkür ettim, sağ olasın.
Sağ olasın.
Kolay gelsin abi, uğraştırdık. Evet, gördüğünüz gibi şu an üç yüz iki kilometrede ve on altı kilometrede iki altmış aldım. Bunu hesaplayıp. Evet sevgili arkadaşlar, Deliktaş'a gittik geldik. İlk uzun yol denememizi yaptık. Çok uzun sayılmaz, on altı kilometre. on altı kilometrede iki lira elli dokuz kuruşluk benzin aldı. iki lira altmış kuruş. Hesapladım, on altı kuruş yapıyor. Kilometrede on altı kuruş yakmış. Tek başıma gittim geldim. Ee, gördüğünüz gibi genelde kırk kırk beş elli civarı, elli bile çok yapmadık. kırk kırk beş civarı gittim geldim.
Ee, çentik ayarını dediğim gibi beş çizgi var. Ortaya getirdim. Öyle gittim geldim. Yakıtı azaldı sanki. Bir önceki depoda yirmi dört yirmi beş kuruş yakmıştı. Şu an on altı kuruş yaktı. Hep beraber gördük. Bugünlük bu kadar. Bu serinin devamı gelecek. Kilometreyi arttıra arttıra devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.